Merhabalar sevgili Boğa burcu ve yükseleni Boğa olanlar, kanalıma hoş geldiniz. yirmi Nisan ve yirmi altı Nisan bu bir haftalık süreçte ne gibi etkileri açık olacağınızı kontrol edeceğiz. Gökyüzünde önemcil etkilerin arasında Güneş'in Satürn ile yapmış olduğu bir kare açı var. Merkür'ün Plüto ile yine yapmış olduğu bir kare açı, Güneş'in Uranüs'le kavuşumu ve Merkür'ün Jüpiter ile yaptığı bir kare açı var. Yani hafta geneline baktığım zaman aslında çok güzel enerjilerin altında olmadığımızı söyleyebilirim. Biraz zorlu bir hafta olarak görünüyor ve size ne gibi etkisi olacak hemen kontrol edelim sevgili Boğa burcu. Güneş sizin burcunuza geçti ve birinci evinizde ilerlediği için kendinize olan güveniniz tam en başta. Yani e, burada kendinizde değiştirmeniz e, ve değiştirmenizi istemiş olduğunuz konular da dahil olmak üzere e, çok güzel etkileşimler var. Çünkü Uranüs ve Güneş'in kavuşumu birinci evinizde e, gerçekleşecek. Kendinize olan zaten güveniniz son derece yerinde olacak ve burada yapmak istediğiniz değişimler size e, katkı sağlayacak türden olabilir. E, bunun yanı sıra özellikle de çalışan bir boğa burcuysanız çalışmış olduğunuz noktada aslında işinizde çok iyisinizdir ama bir türlü sanki o sorumluluk size verilmiyordur. Ya da statü ve kariyer olarak yükselme aşamasındasınızdır ama bir türlü bu konular gündeminize giremiyor ve istediğiniz gibi şekillenemiyor olabilir. Bu noktalarda biraz sıkıntılı bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Yani ben bu işi çok iyi yapıyorum, hani neden istediğim yere gelemiyorum ya da neden istediğim gibi bir takım konular ilerlemiyor dediğiniz bir ruh hali içerisinde olabilirsiniz. Zaten kafanızda gizli düşünceleriniz var. Yapmak istemiş olduğunuz hedefler, belirlemiş olduğunuz bir takım konular zaten var. Bunları gerçeğe dönüştürebilmek için e, zaten şu an sadece düşünme aşamasındasınız ve gerçeğe dönüştürebilmek için de e, zamanı geldiğinde e, çok güzel etkilerde yapacağınızı söyleyebilirim. Özellikle de yine bu hafta e, sınavı olan bir boğa burcuysanız örneğin sınavla alakalı konularda bir takım sert etkiler e, oluşabilir. Yani sınavda bir başarısızlık durumu söz konusu olabilir. E, yurt dışı, şehir dışı bağlantıları içerisine girmek istiyorsanız bu noktalarda bir sıkışıklık söz konusu olabilir. Yani belki de salgın konularından kaynaklı aslında bir yere gitmek istiyorsunuzdur. Bir önemli bir görüşmedir bu mesela ya da önemlidir sizin için konu ama gidemiyor olabilirsiniz. Bu noktalarda böyle sıkıntılı bir e, ruh hali oluşabilir yine. E, ve bu hafta özellikle de e, hukuki bir davanız varsa hukuki konular ile ilgili e, bir takım sert etkiler de söz konusu olabilir. Yani burada e, bir türlü ilerleme kaydedemiyor olduğunuz bir mahkemenin içerisinde olabilirsiniz. Böyle gereksiz yere uzayıp giden e, bir davanın içerisinde olabilirsiniz. Artık bu konulardan e, mütevellit e, can sıkıntısı yaşayacak olabilirsiniz. Ancak hani bu hafta böyle çok büyük beklentilere girmeyin derim. Dediğim gibi hafta geneli zaten çok güzel etkileşimler yok.
E, bu sebepten kaynaklı biraz daha böyle yapmak istediklerinizi ertelemek, biraz daha böyle sakin olmak, böyle e, hani olmasını istemiş olduğunuz şeyler için acele etmemek sizin için e, çok önemli olacaktır diye e, düşünüyorum. Ve ilahi kanalla bağlantınızı aslında e, biraz daha sağlamanız gereken bir e, hafta olduğunu gösteriyor ki bir rüya kanalıyla e, bir gerçeklik de sunulabilir bu hafta size. Yani rüyalarınızı mutlaka e, not edin, kaydedin, öyle söyleyeyim. Hani ilahi kanaldan gelen bir bilgelik, bir rüya kanalı ile gelebilir, farklı yollardan olabilir. Böyle mesajlara da açık olduğunuz bir haftadasınız. Diliyorum ki her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.